Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de bulunan yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Değerli izleyenler, Türkiye'ye öğrenci vizesiyle gelen yabancılar bazen çeşitli nedenlerle öğrenci vizesi alabilmek için kabul mektubu aldıkları üniversitelere kesin kayıtlarını yaptıramıyor ve Türkiye'de vize sürelerinden daha fazla kalabilmek için de turistik amaçlı ikamet izni başvurusunda bulunuyorlar. Tabi randevuya gittiklerinde ikamet izni başvuruları reddediliyor ve düzensiz göçmen durumuna düşüyorlar. Bu sıkça karşılaştığımız bir durum. İkamet izni başvurunuzun reddedilmesinin nedeni ise belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Türkiye'ye vize ile gelen yabancılar Türkiye'ye hangi türden vize ile gelmişlerse sadece o türden ikamet iznine başvuru yapabilirler. Örneğin Türkiye'ye öğrenci vizesiyle gelmişseniz öğrenci ikamet iznine, tedavi amaçlı vize ile gelmişseniz tedavi amaçlı ikamet iznine başvuru yapabilirsiniz. Size verilen vizenin türünden daha farklı bir ikamet iznine başvuru yapamazsınız. İşte öğrenci vizesi ile Türkiye'ye geldiğiniz halde turizm amaçlı ikamet iznine başvuru yaptığınız için ikamet izni başvurunuz reddediliyor ve kaçak duruma düşüyorsunuz. Nedeni bu. Peki Türkiye'ye öğrenci vizesiyle geldiniz, kabul mektubu aldığınız üniversiteye kesin kaydınızı yaptıramadınız, farklı bir üniversiteye de kaydolamadınız. Bu durumda ne yapmalısınız? Sevgili izleyenler, vize sürenizin sonunda kaçak duruma düşmemek için yapacağınız tek şey vize sürenizin son günü Türkiye'den çıkış yapmak olacak. Daha sonra vizeye tabi ülke vatandaşı değilseniz, örneğin Özbekistan, Kırgızistan, İran veya Türkmenistan vatandaşıysanız vize almadan üç ay sonra Türkiye'ye tekrar geri gelebilir, turistik amaçlı ikamet iznine başvuruda bulunabilirsiniz. Aslında üç ay yurt dışında beklemeden çıkış yaptıktan bir gün sonra da on gün içerisinde ikamet iznine başvurmak şartıyla Türkiye'ye şartlı giriş yapabilir, turistik amaç ikamet izni almak için başvuruda bulunabilir ve ikamet izni alabilirsiniz. Ama şartlı giriş yaptıktan sonra size ikamet izni verilir mi verilmez mi? Bu tamamen göç idaresinin takdirinde olacaktır. Bu nedenle risk almamak için çıkış yaptıktan üç ay sonra Türkiye'ye gelirseniz risk almamış olursunuz. Bu arada vizeye tabi bir ülkenin vatandaşıysanız Türkiye'ye gelebilmek için tekrar vize almanız gerekecek. Türkiye'ye vizeyle geldikten sonra ikamet izni almak için bizi arayabilirsiniz. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman doğru, ekonomik ve yasal çözüm önerileri sunar. Yakında farklı bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın.